Grupta.
Sultanlar Ligi 14. hafta mücadelesine hoş geldiniz.
Zeren Spor'da dünyaca ünlü oyuncular dikkat çekiyor. Onlardan bazıları Ofelia Malinov, Samantha Fabris, Alexandra Vuselak, Brankica Mihailovic, onu da yakından tanıyoruz aynı zamanda. Fenerbahçe formasıyla izlemiştik. Ve Beşiktaş takımı da gençleriyle dikkat çekiyor. Başta pasör Dilay Özdemir olmak üzere. Bunun yanında Begüm Kaçmaz, Saliha Şahin bir başka yıldız oyuncu, milli takımımıza da görev yapıyor. Ve o da karşılaşmada görev alacak. Ayrıca Jovana Brakočević bir başka dünyaca ünlü oyuncu Beşiktaş kadrosunda. Mücadeleyi İlknur Çakar yönetecek. İlknur Çakar'ın yardımcılığı ise Yıldıray Turan'da. Recep Vatansever işte ekranlarınızda 33 yaşındaki teknik adamın ikinci sezonu. Daha önce Galatasaray'da Türk Hava Yolları'nda yardımcı antrenörlük yapmıştı. Milli takımımızın da yardımcı antrenörüydü. O unutulmaz 2023 yazı oradaydı.
3 numara Gizem.
Ve Zeren'in altısı ekranlarınızda Kübra, Malinov Zelak, Fatma Beyaz'la başlıyor. Mihailovic ve Şeyma.
Ve alkışlarınızla Zeren Spor ilk aldı.
Beşiktaş altısı da
5 numara takım kaptanı Şeyma
Dilay,
6 numara
Saliha, Brakočević.
7 numara servisiyle başlayacak.
Saliha kullandı servisi. Saliha'dan bir servis daha geliyor. Bu kez ortadan hücum. Servis için işareti verdi İlknur Çakar. Kübra kullanıyor servisi. Gizem'den müthiş savunma. Dilay yükseltti. Saliha harika bir plaseyle alıyor. Ve Beşiktaş öne geçiyor.
Haydi şimdi savunma 20 hafta sonunda.
Etkili servisler dikkat çekiyor Beşiktaş'ta. Saliha Şahin. Samantha Fabris de çok tecrübeli bir başka oyuncu. İtirazında haklı çıktı Stevan Ljubicic.
Ve şimdi hep birlikte
Saliha Şahin kullanıyor servisi. 2023 UNL şampiyonluğunda onun da katkısı vardı. Saliha servisi kullandı. Muzelak. Çapraza vurdu Gizem. Rojanski. Saliha. Karşılıklı sayılar bu bölümde. Serviste hata. İlk sette doğrudan hatalar. Zeren Spor'da dikkat çekmiştik. Fatma Beyaz kullanıyor servisi. Ceren. Sayı Beşiktaş'ın. Saliha Şahin'in sayısı bir kez daha ekranlarınızda. Blok sayısına imza attı. Bu da dikkat çekici bir başka detay. Fatma da 2 blok sayısı almıştı ekranlarınızda. Ve 3. set Dilay'ın servisiyle başladı. Fırsat Saliha. İlk sayı Beşiktaş'ın. Fatma Beyaz. Saliha Şahin. Saliha Şahin çizgiye paralel. Beşiktaş sayısı belirtiyor. Bloktan dışarı çıktığını ifade ediyor İlknur Çakar.
Ve yine set zamanı hep birlikte.
5-1 oldu.
Duyabiliyor muyum sizi?
Saliha şimdi de serviste. Şeyma Ercan. Saliha Şahin bloktan dışarı çıktı. 4 sayılık fark Beşiktaş üstünlüğü.
İdil Raska.
Saliha Şahin blok Fatma'dan arka alanda Gizem uçtu adeta. Saliha bu kez sayıyı alıyor. Eşitliği sağladı Beşiktaş.
Ve yine bir kez savunma geliyor hep birlikte.
Beşiktaş taraftarının coşkulu tezahüratı. Gizem, Dilay, Saliha. Üstünlük fırsatı vermedi Beşiktaş rakibine. Üst üste 3 sayı sonrası, 5 birlik seri sonrası 22-21 yine üstün. Siyah beyazlar. Saliha'nın ve Brakočević'in hücumdan 9'ar sayı almış olmaları da ayrıca dikkat çekiyor. Saliha kullandı servisi. Beşiktaş. İkinci sette Beşiktaş özellikle serviste çok hata yaptı ama hücumdaki doğrudan hatalar Zeren Spor'da pahalıya mal oldu. Dördüncü set başladı. Saliha'dan iyi bir sayı. Beşiktaş 1-0 üstün. Saliha 10. sayısını aldı. 5. sette, 3. sette 5 sayı almıştı Saliha. Mihailovic 8 sayı üretti ama kritik anda hücumda yapılan hataları ayrıca dikkat çekti. Arkas'ta Altekva'yı 3-0 mağlup etti dün. SMS 15 sayısı var Rakočević'in. Beşiktaş 9, Zeren Spor 11. 4. sette Beşiktaş alırsa karşılaşmayı 3-1 kazanacak. Begüm'ün bu sayısı da Beşiktaş taraftarlarını hareketlendirdi. Saliha Şahin 17. sayısı oldu. 17-17'lik eşitliği sağladı. Saliha'dan bir servis daha geliyor. Ceren, Malinov, Uzelac. Begüm Çakar işaretini verdi. Saliha Şahin servisi kılıyor Zeren. Yine Mihailovic'e doğru. Çapraza. Bu kez de Gizem karşıladı. Saliha! Blok kullanma çabasındaydı belki. Top doğrudan dışarı çıktı. Blok teması olduğu yönünde itirazı var Recep Vatansever'in. Bu defa da haklı çıkacak mı? Zeren'in 23. sayısı işaret edildi. Blok teması var mı yok mu? Eğer blok karşıladı. Saliha bloktan sekti. Hilal bir anlık anlaşmazlık. Mihailovic Ceren rakip alana gönderiyor. Eşitlik fırsatı buluyor Beşiktaş. Dilay, Saliha. 23-23.
23-23. Dördüncü sette eşitlik.
Setinde de DSM Haydi Ailesi Gürkan
Saliha Şahin az önce sayının sahibiydi, şimdi servisi kullandı. Uzelak iyi karşıladı. Ekranlarımızda 17 sayısı var. Şeyma Ercan Küçükaslan kullanıyor servisi. Gizem, Dilay, Saliha Şahin. 6-6. Setlerde 2-2'lik eşitlik. Final setinde 6-6'lık eşitlik. Buna sonradan girerek Saliha kullanıyor. Kritik servis, kritik karşılama. Şeyma, Malinov. Giren iki oyuncu Merve Nezir ve Begüm Kaçmaz. Dörder blok sayısıyla şu ana kadar dikkat çekici bir katkı sağlıyorlar oyuna sonradan girerek. Saliha kullanıyor. Kritik servis, kritik karşılama. Şeyma, Malinov, Uzelaş. Kritik bir servis geliyor şimdi Saliha Şahin'den. Şeyma. Derya Güç'ten. Yine Ceren'in üzerine. Malino. Fabris. Sayıyı aldı. Şimdi noktalandı. Sonunda tamamlandı. 15-13 final setinin skoru Zeren Spor kazanıyor. 3-2'lik skor. Zeren Spor karşılaşmadan 3-2 galip ayrılıyor. İzlediğiniz bu sayıyla.